Kahramanmaraş'ta kadın futbol takımı ile sosyal medya sayfaları arasında dostluk maçı düzenlendi. Sporun kahraman şehri pozitif noktalara taşımasının hedeflendiği müsabakalarda kıran kırana mücadele edildi. Kahramanmaraş Kadın Futbol Takımı'nın tanıtılmasının amaçlandığı müsabakalarda asrın felaketinin izlerinin silinmesi hedefleniyor.
Biz bugün kadın futbol takımı desteklemek için bulunduk sosyal medya ekibi olaraktan. Amacımız kadın futbol takımını desteklemek ve onlara moral motivasyon sağlamak. Özellikle depremden sonra sosyal aktivitelerimize birazcık daha ağırlık vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve onları tanıtmak için buradayız. Bugün dostluk maçımız olacak sosyal medya ekibi ve kadın futbol takımı olaraktan.
Böyle bir organizasyon olduğunu duyduk arkadaşlardan ve Anadolu Gençlik e, Spor Kulübü ile e, Bayanlar Spor Kulübü ile özellikle vurguluyorum. E, birlikte böyle bir organizasyonun içerisinde olmak, onları duyurmak, onların farkındalığını tüm şehre aşılamak e, bizim en temel görevimiz olduğunu düşünüyorum.
Bugün bu organizasyonda yer aldığım için çok mutluyum. Her şeyden önemlisi bu şehri temsil eden Kahramanmaraş'ın bu nadide bayan takımına çok teşekkür ederim. Bizi ikinci ligde temsil ediyorlar.
Kadın futbol takımına destek olmak amacıyla kadın hakemler de yeşil sahalarda yerini aldı.
Burada olmamızın sebebi e, kadın futbol takımımıza destek amaçlı. Biz de kadın e, hakem olarak burada onlara destek amaçlı buradayız.
Burada kadın futbol takımımıza destek için e, bulunuyoruz. Son zamanlarda futbola ve futbolculara çok büyük saygısızlık yapıldığını düşünüyoruz. E, futbolun ya da sporun dostluk, sevgi e, çerçevesinde devam etmesini diliyoruz.
Onların yaptığı bu maç son zamanlarda özellikle yaşanan futboldaki istenmeyen davranışların dikkat çekerekten bunların daha dostane o yapıldığını görülmesi, bu tür olayların olmaması, oynanabilecek oyunların hem eğlenip hem bir spor yapılabileceğini göstermek amaçlı yaptıkları maça destek olmak istedik.
Taraftarların yoğun ilgi gösterdiği maçın galibi kadın futbol takımı olurken kazanan yine dostluk oldu.